Ne yaptınız yavrum? Faryalı'yla hallettiniz mi işlerinizi?
Hı hı. Restoranda olacağız artık bundan sonra akşamları.
Hmm, çalışkan çocuğum benim. Oo. Ufaktan gitsek mi ya? Bayağı geç oldu. Oo. Ateş? Ne oldu oğlum?
Yoruldum.
Hmm. Ne oldu benim küçük bebeğime? Hmm.
Seni çok özledim anne.
Ay, kıyamam ben sana ya. Hmm. Aslı mı? Hı?
Aslı?
Ben anlamıyor muyum sanıyorsun?
Sen nasıl gözüme bakarak anlayabiliyorsun benim ya?
Derin'i hatırlıyor musun sen?
Kimdi ya Derin?
Hani anaokulunda. Bir gece yatağıma gelip hüngür hüngür ağlamıştın hani.
Ağladım ben.
Hı. Mertcan'ı seviyor diye. Ben bu kalbin oluşumunu gün be gün seyrettim. Bilmez miyim içinde kimin olduğunu? Hı.
Seni çok seviyorum anne.
Ah benim güzel çocuğum. Hı.
Saçının teline zarar getirmem senin.
Kuzum.
Ee, sonra ne yaptılar? Neydi? Derin'le Mertcan. Ne yaptılar?
<laughs> Ne olmuştu? Ha, Kuzey Doruk diye deli bir oğlan vardı. Senin kız buna sevdalanmış. Orada kız dediğim de <laughs> dört yaşında. <laughs>
Ben hatırladım o Kuzey Doruk'u ya. Salıncağa ayakta biniyordu.
Hatırladın mı? Ay vallahi. Ya bu Gözde işinden babanın haberi var mı sen biliyor musun?
Ne işinden?
Gözde'nin hisselerini satma işinden.
Ha yo, bilmiyorum. Nereden çıktı?
Pek meraklı ya oteli satmaya. Bunda da parmağı var mı diye merak ettim. Ya gerilme be oğlum. Savunmak zorunda değilsin babanı. Sordum sadece.
Yo, savunmadan değil de. Bilmiyorum yani anne.
Tabii canım, nereden anlayacağım? Benimki de soru.
Ateş. Ne oldu yavrum? Ateş.
Yat sen anne. Yok bir şey.
Ne oluyor be?
Senin ne işin var burada?
Suyu kıramadım.
Defol git bu evden.
Saçmalama lan, annene ne diyeceksin?
Ben sizi aynı çatı altında bırakır mıyım? Hı? Hı? Çık git buradan.
Yavaş konuş lan. Su yanacak.
Ben sabah erken çıktı derim, işi varmış derim. Tamam mı? Aynı evde bırakmam ben sizi. Defol.
Ateş, benimle doğru düzgün konuş, babanım ben senin.
Baba mı? Sen sadece benim kafamı ezeceğin zamanlarda babanım diyorsun. Gidiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.